Selamlar herkese, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün günlerden 1 Ağustos. Dolayısıyla cumartesi. Cumartesi günkü Ankara 2. altılı tahminimi size sunacağım. Dolayısıyla Ankara'da bugün çok güzel program var. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası ikinci altılı. Özellikle ikinci altılıyı çok beğendiğim için sizlere de beğendiğim kurguyu sizlere sunmaya çalışacağım. Bayramın da ikinci günündeyiz artık. Saatlerimiz 12 geçti. Dolayısıyla bayramın ilk gününde umarım güzel geçmiştir sizin adınıza. Sevdiklerimizle beraber umarım güzel bir bayram geçiririz. Şimdiden tekrar bayramınız da tekrar mübarek olsun arkadaşlar. Bayramımız mübarek olsun. Umarım güzel sevdiklerimizle beraber hoş bir bayram geçirmiş oluruz. Fiziki temasa dikkat ederek ve hijyenimize dikkat ederek. Çünkü hem sevdiklerimize hem de kendimize zarar vermeyelim. Hijyenimizi koruyalım. Sosyal mesafeye uyalım. Hem atalarımızı, büyüklerimizi koruyalım hem de kendimizi virüse karşı korumuş olalım arkadaşlar. Buradan da seslenmiş olalım takipçilerimize. Dolayısıyla arkadaşlar videomun sonuna kadar izlerseniz aşağı yorumlara videonun sonuna kadar izledim, beğendim, güzelmiş diye yorum yaparsanız sizlerle beraber sohbet etmiş oluruz. Dolayısıyla videomu da beğenirseniz like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü son artık neredeyse 200 kişi hatta 180 kişi kaldı diyebiliriz 3000 abonemize. Dolayısıyla 3000 aboneye ulaşmamın hedefi var arkadaşlar. Dolayısıyla sizlerden de bunu rica ediyorum. Abone olmanızı kanalımıza rica ediyorum arkadaşlar. Çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Bir saniyenizi ayırıp hem videomuzu beğenip hem de kanalımıza abone olduysanız videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Tahminimize geçiyoruz. Bugün Ankara toplam 9 koşu program var. 3. koşudan başlayacağız. Altılı Ganyan'dan önce. Yedili Plase'de son 4 veya 5 videomuzdan beri önerdiğimiz bütün safkanlar geliyor. Tabii ki yani çok da sürpriz bir safkan gelmiyor. Yani önerdiğimiz safkanlar. Bizim için önemli olan birinci olması, yazdığımız safkanın tabela önde geçmesi, tabelaya ilk sırada yazılması. Bu bizim için önemli olan. Tabii ki tatlı bir sürpriz olsa daha çok ikramiye kazanacağız ancak gelen safkanda yazmak olmuyor. Yani bu safkanı göz göre göre de tek atmazsanız olmuyor. Dolayısıyla ben de Yedili Plase'de kendime de şaşıyorum açıkçası. Önerdiğim bütün safkanlar çok güzel koşuyor Yedili Plase'de. Dolayısıyla çoğu arkadaşımızı seviyor yani bu önerdiğim safkanları. Dolayısıyla arkadaşlar bugün de Yedili Plase'de şöyle baktığımız zaman yarın için ilk sırada çıkacak olan at Bumerang. Bana göre yani bir önceki yarışını kazandı ama çok kolay bir grupta koştu. Yani bugün için biraz zorlanacak Bumerang. Üzerinde Halis Karataş da olsa ben zorlanacağını düşünüyorum ve bugün için sizlere 5 numaralı One Only'yi tek önereceğim arkadaşlar. One Only, Gökhan Kocakaya arasındaki One Only 5 numaralı safkanı tek olarak önereceğim. Son startında yaptığı dördüncülüğü çok parlaktı. Uzun bir aradan döndü ve dördüncü kaldı. Tabelanın son basamağında yer aldı ve ben çok safkanı geçmiş yaşından beri takip ediyorum ve çok beğeniyorum. Uzun mesafelerde Ankara'da her zaman söz sahibi olan bu isim bugün için Gökhan Kocakaya ile uyum sağlayacağını düşünüyorum ve daha önceki yarışlarında uyum sağladı. Dolayısıyla bugün için Özledi birinci artık kavuşmasını bekliyorum. 5 numaralı One and Only.
Yedili plase ve birinci üç için önereceğim safkanları yarın için büyük ihtimalle 2 lira gayanla gelebilir arkadaşlar. 2,5 lira gayanla gelebilir ve sıralı ikili çifte gayan için değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 5 numaralı One and Only Gökhan Kocakaya ile bankomuz diyerek geçiyoruz altılı gayanın ilk ayağına Ankara'da. İkinci altılı gayanın ilk ayağındayız arkadaşlar. Dolayısıyla ilk ayak şartlı bir yarış. 3 yaş Araplar 1 metre mesafede çim pistte start alacaklar ki ben burada size toplam 2 safkan önereceğim. Hatta ilk iki ayağı şöyle diyebilirim sizlere. Yani birinci ve ikinci ayağı iki safkan geçeceğiz. İkisi de Halis Karataş ve Ahmet Çelik olacak. Bana göre altılı ganyanın ilk iki ayağını bu ikisinden başka jokey alamaz. Yani ya Ahmet Çelik, Halis Karataş alacak ilk ayağı, ikinci ayağı da yine aynı şekilde. Ya Ahmet Çelik ya Halis Karataş alacak. İkisi de bugün için ilk ayakta çok güzel safkanlara biniyorlar. Dolayısıyla burada da ilk şans vereceğim isim Övünç. 6 numaralı safkan Halis Karataş arasındaki bu safkan Kurtelek yürüsüne ait olan bir safkan. Dolayısıyla baba tarafı altın çekiç, beğendiğim bir orijine sahip. 6 numaralı Övünç kazanmaya yakındır, ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Ahmet Çelik dersindeki 5 numaralı Nefertay. Yine bu safkanın baba tarafı Aya Bakan tarafından geliyor. Dolayısıyla benim de yine her zaman için yazma taraftarı olduğum bir orijin. Ana tarafı da Avşar Kızı. Beğendiğim bir orijinle koşuyor bu safkan. 5 numaralı Nefertay Ahmet Çelik'le bugün için ilk birinciliğine ulaşabilir arkadaşlar. 6 numaralı Övünç ilk şans vereceğim isim. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 5 numaralı Nefertay. Bu iki safkan birinciliğe eşit şansla görüyorum arkadaşlar ben. Yani bu iki safkan da birinci olacaktır. Ya 6 numaralı Övünç ya da 5 numaralı Nefertay, ikisinden biri mutlaka birincilik elde edecektir diyorum ben. Ya 6 numaralı Övünç ya da 5 numaralı Nefertay. Siz hangisini tercih edersiniz onu banko olarak tek atabilirsiniz. Dolayısıyla 6 numaralı Övünç ve 5 numaralı Nefertay'ı iki safkanla geçiyoruz altılı yani ikinci ayağına Ankara'da. İkinciye geçtiğimiz zaman burada size toplam yine iki safkan önereceğiz. İlk şans vereceğim isim burada. Yine ikisinden biri Ahmet Çelik, biri de Halis Karataş. Ben yine burada da İbrahim Kirezoğlu koşusu. Kısa vadeli 8 dişi bir yarışta 3 yaşlı İngilizlerin start alacağı 2200 metre mesafe çim pistte Performante 5 numaralı safkan Performante Ahmet Çelik dersindeki bu safkanın ilk şans vereceğim isim oldu. Bir önceki yarışında Ekürüsü birinci olmuştu. Kendisi üçüncü olduğu gün için yine Ekürüsü ile arasında yaklaşık bir boy fark vardı. Bir boy farklı üçüncü tamamladı yarışı. Ben bugün için bu yarışta kazanmasını bekleyeceğim. 5 numaralı Performante artık özledi birinciliklere kavuşacaktır ve kendini gösterme zamanı geldi. Benim ilk şans vereceğim isim. İkinci ve son şans vereceğim isim ise Halis Karataş arasındaki 8 numaralı Siyah İnci. Yine bu safkanla bakıldığı zaman son startında galibiyeti var. O gün için yarım boy farkla 1 numaralı Ambusher'a hakim olmuştu Halis Karataş ve yarışı kazanmıştı. Dolayısıyla Siyah İnci de bugün için tekrar seriye devam edebilir. Benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. 5-8 şeklinde toplam 2 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın 3. Ankara'da. 3. geçtiğimiz zaman Hitit koşusu. Günün hiç şüphesiz ki en önemli koşularından biri açık ağaç mücadelede 2 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Ben burada sizlere toplam 4 safkan vereceğim. Yani sadece bir safkan yazmayacağız. 6 numaralı Topçu Hanım tutmuyorum. Geleceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla burada 4 safkan yazmamızın sebebi yani öyle hani aman aman bir safkan yok. Hepsi yarış hayatına yeni başlamış safkanlar. Zaten Hitit koşusu da hep böyle bir yarış sergiliyor.
Ben burada sizlere 4 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numara Amadis. Halis Karataş idaresindeki safkan İbrahim Bekiroğlu'nun da antrenörünü yaptığı bu safkan ilk startını kum pistte kazandı. Daha sonra çim pistte koştu. Düzeltiyorum. İlk startını çim pistte kazandı. Yine ikinci startını çim pistte koştu. Üçüncü oldu. Bugün için aradığı grubu bulan 1 numara Amadis tekrar birinciliğe kavuşabilir. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim son koşusundaki birinciliğini çok beğendiğim, tam bir çim pist safkan olduğunu düşündüğüm Hışman Çizik dersindeki 3 numaralı Gülüm Osman. Ben bu safkanın son startında yaptığı 3 birinciliği çok beğendim. O gün için gerilerde bekleniyordu AGF'de. Yani yarışı gerilerde tamamlayacağı bekleniyordu. Ancak o gün için Mustafa Kemal Kumbasar'la çok güzel birinciliği imza attı. Ben çok beğendim. Bugün için sert jokey var üstünde. Hışman Çizik'le Hitit koşusunu açık ağaç mücadeleyi kazanabilir arkadaşlar. Bir önceki geçmiş yarışını dediğim gibi çok beğendim. Safkan o gün için çok parladı sahada ve fotoya da çok diri girdi. Dolayısıyla bu koşuyu da düzeltiyorum. Bir önceki yarışını arkadaşlar Mücahit Bayır'la kazandı. Mücahit Bayır'la Yalçın Batur koşusunda kısa vadeli yarışı kazandı. Dolayısıyla Mücahit Bayır'la bir önceki yarışını kazandı. Bugün için daha sert bir jokeyle tercih koşacak. Hışman Çizik bu safkanın daha güzel netice elde edecektir. 3 numara Gülüm Osman benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 2 numaralı Anadolu Aslanı. Mücahit Bayır dersindeki bu safkanda yine ilk startını kum pistte kazanmıştı ve yanında rakip yoktu. Fotoya yalnız adımlarla ilerliyordu ve safkanın ilk birinciliği çok parlaktı gerçekten. Ben safkanın çim pistte de zorlanacağını düşünmüyorum. Orijin itibariyle çim pistte yapacağını düşünüyorum ve yapacağından da eminim. 2 numaralı Anadolu Aslanı yarın için tatlı bir sürprize Hitit koşusunu kazanarak imza atabilir. Mücahit Bayır dersindeki 2 numaralı Anadolu Aslanı benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. ve son şans vereceğim isim ise Ekürlerden 4 numaralı Price. Ahmet Çelik dersindeki bu safkanın ben son startında yaptığı birinciyi çok beğendim. Safkan son startında birinci oldu. Ekürüs'te 5 numaralı Glass o gün için ikinci kalmıştı. Ben bu iki ekürüyü çok beğeniyorum arkadaşlar. Ahmet Bakır ekürüsüne atılan bu iki safkan, iki kardeş Ahmet Çelik ve Müslüm Çelik yarışı koparabilirler. 4 numaralı Price'dan yana ben hakkımı kullanacağım ekürlerden. 4 numaralı Price benim 4. ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da Altılı yani 3. yayınladık. 3. ayaktaki sıralama toplam 4 safkan 1, 3, 2, 4 şeklinde toplam 4 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın 4. ayağına Ankara'da. 4. aya geçtiğimiz zaman burada sizlere toplam 6 safkan vereceğim. Yani kısacası H yapacağız. Handikap 21 bir yarış. 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre mesafe çim pistte koşacaklar ki ben burada bütün safkanların eş değer olduğunu düşünüyorum. Hepsinin formu birbirine eş. Dolayısıyla kim istersek o gelir diye düşünüyorum ben. Burada ciddi sürprize imza atacak iki tane isim var. 3 numaralı Laprakina ve 5 numaralı Eyüp Şah. Şimdi ben bu iki safkanı önermeyecektim. Çok düşündüm. Önereyim mi, önermeyeyim mi? Yani çok karışık bir yarış, inanılmaz karışık bir yarış ve inanılmaz zor bir yarış olacağını düşünüyorum. Ki öyle de olacak bana göre. Uzun mesafeli bir yarış. Dolayısıyla ben burada sizlere H yaptıracağım arkadaşlar. Kısa 6 tane safkan yazacağız. İlk şans vereceğim isim sıralama tabii ki çıkaracağım. Yani tek atmak isteyen arkadaşlarımız olur. Hani ilk şans vereceğim ismi tek atabilirsiniz veya ikinci veya toplam 3 safkan yazarsınız. Artık orası size kalmış. 2 numaralı Aybars'a ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Uğur Babam. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Khal Drogo. Dördüncü şans vereceğim isim 1 numaralı Uçan Fil. Beşinci şans vereceğim isim 5 numaralı Eyüp Şah.
6. ve son şans vereceğim isim ise 3 numaralı Lapregina, Ali Kaçmaz'la kendi tanıyan jokeyli oldu arkadaşlar. 3 numaralı Eyüp Şah, 3 numaralı Lapregina ve 5 numaralı Eyüp Şah'a dikkat diyoruz. Bu iki safkan ciddi bir sürprize imza atabilir. Toplam sıralama 6 safkan 2, 4, 6, 1, 5, 3 şeklinde 5 Eyüp Şah, 3 numaralı Lapregina, bunları çifte ve sıra içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Toplam 6 safkanla kısacası H diyerek geçiyoruz 6'lı Ganyan'ın 5. ayağına Ankara'da. 5. aya geçtiğimiz zaman yine günün en önemli koşusuna geçiyoruz. Mehmet Akif Ersoy koşusu kupası. Grup 2 mücadele 3 yaşlı İngilizler 2200 metre mesafe çim pistte koşacaklar ki Gazi öncesi de güzel bir prova olacak. Dolayısıyla 2200 metre mesafede de güzel derecede kazanan safkanlar Gazi'de gözdağı vermiş olacak rakiplerine ki ben burada size günün en sağlam ilk ve tek bankosunu vereceğim arkadaşlar. Biraz risk almış olacağız ancak bu safkan bana göre bu gruptan çok uzak farklı önde. Yani son startını kesinlikle ölçü almıyoruz. Kim bu isim? 4 numaralı Kingsman. Hış Manchester dersindeki bu safkan yarın için bana göre grubu çok kolay geçecektir ve Gazi öncesi çok güzel prova antrenman yapmış olacaktır diyorum. Ben Kenter kazanmasını bekliyorum. Bu kadar net şekilde banko olarak öneriyorum arkadaşlar sizlere. 4 numaralı Kingsman'in son startını derece almıyoruz. O gün için sert rakipleri grupta mevcuttu. Colt Victor o gün için birinci kalmıştı. O gün için Kingsman beklene veremedi ancak bugün için ben çok ciddi toparlandığını ve gruba çok sert bir şekilde hazırlandığını düşünüyorum. 4 numaralı Kingsman kendini en yakından tanıyan Hışman Çizik'le bugün için fotoyu önde geçip Mehmet Akif Ersoy Kupası kursunu ekürisi İpek ekürüsüne kupayı takdim edecektir diyorum. 4 numaralı Kingsman'i tek atarak geçiyoruz altılı Ganyan'ın kapanış ayağına Ankara'da. Kapanışı şartlı bir yarışta yapacağız. 3 yaşlı Araplar 1000 metre mesafe çim piste koşacaklar. Ben burada sıra toplam 6 safkan önereceğim. Yani bir nevi de sürpriz olmasını bekliyorum bu ayağın. İlk şans vereceğim isim 10 numaralı baktığımız zaman Soydere. Hışman Çizik arasındaki bu safkanın antrenörü de İbrahim Bekiroğulları. Dolayısıyla ilk startında bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Baba tarafı Berksoy, anne tarafı Beyaz Melek. Sevdiğim bir orijine ait koşan 10 numaralı Soydere ilk şans vereceğim isim Sert Jockey ile. İkinci şans vereceğim isim Halis Karataş'la 3 numaralı Alt Serdil. Yine bu safkanda ilk startında başarılı koşabilir. Üstündeki jokey Halis Karataş şampiyon bir jokey bulmuş ilk startında. Dolayısıyla bunu da dezavantaj edebilir. 3 numaralı Alt Serdil kendine avantaj sağlayabilir Halis Karataş'la. İkinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Bahçe. Ahmet Çelik dersindeki bu safkanda yine yarışı kazanabilir. Kazibert yavrusu olan 4 numaralı Bahçe benim üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Büyük Kale. Müslüm Çelik dersindeki bu safkanda Kurt Elektros'tan olan bir safkanla koşacak. Kafkas Şahı bu tarafı, Neşecik anne tarafı yine başarılı bulduğum bir orijin. 6 numaralı Büyük Kale'de mutlaka başarılı koşacaktır. Kuponumuzda bulunsun. Dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim 5 numaralı Bozkara. Uğur Temur dersindeki bu safkan. Uğur Temur da gerçekten böyle yarışları seven bir jokey. Dolayısıyla bu safkanda yarışı beyaz bayrak aynı yapabilir. Bir Kazibert yavrusu olan 5 numaralı Bozkara benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. ve son şans vereceğim isim ise yine sürpriz bir isim olan 11 numaralı Yalaz Alp. Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanda yine ben yarın için bir tatlı bir veya ciddi bir sürpriz imza atmasını bekliyorum. Altılı kapanışında Ateş Topu Berlin orijine sahip 11 numaralı Yalaz Alp Ayhan Kurşun'la benim 6. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ganyan kapanışını toplam 6 safkanla yaptık. Sıralama şu yönde 10, 3, 4, 6, 5, 11 şeklinde yaptık. Kupon tutarı 40 lira arkadaşlar. 40 liralık bir şablon çıkardık. Orta bütçe bir şablon oldu. Umarım başarılı oluruz. Bayramın ikinci gününde güzel bir ikramiye kazanmış oluruz hep beraber. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun başında söyleyecektim ancak yeni üyelerden bahsetmek istiyorum. Toplam 3 yeni üyemiz daha oldu. Baktığımız zaman hemen sizlere videonun sonunda bunu söyleyeceğim. Videonun ilk aşamasında vaktinizi almak istemedim. Dolayısıyla tahminimizin sonuna arkadaşlar, tahminimizin sonuna geldik. 3 yeni üyemizden bahsetmek isterim. Engin Şentürk kardeşimiz tekrar aramıza katıldı. Daha önce katılmıştı zaten. Seyis bölümüne katıldı. Kendisine teşekkür iletiyorum. Engin Şentürk kardeşim, aramıza yeniden hoş geldin. Diğer üyelerimiz Recep Oktay. Kendisi Jokey bölümüne üye oldu 30 lira karşılığında ve WhatsApp'tan iletişime geçecek bizle. Dolayısıyla Jokey bölümüne üye olan Recep Oktay kardeşimize de çok minnetlerimi sunuyorum. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Umarım en kısa zamanda beraber güzel adımlar atarız. Ve son olarak da yine Jokey bölümüne üye olan 30 lira karşılığında üye olan Göksel Kahya kardeşimize de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz ve Göksel Bey'e de bugün için iletişime geçtik zaten WhatsApp'tan. Kendisi bize Instagram'da ulaştı. Recep Oktay Bey de bize telefon numarasını iletirse Recep Bey'e de teşekkürlerimizi sunarız. Yani WhatsApp'tan iletişime geçmiş oluruz. Dolayısıyla Göksel Kahya ve Recep Oktay ve diğer yeni üyemiz Engin Şentürk'e teşekkürümüzü ileterek videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu üyelerimiz gibi siz de üye olmak isterseniz ve bizle WhatsApp'tan iletişime geçmek isterseniz Jockey veya Assay bölümüne üye olarak iletişime geçebilirsiniz bizle ve günün saatlerine, günün orta saatlerine öğleden sonra bizle iletişime geçip tüyolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bayramınız umarım güzel geçiyordur. Hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.